Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çark çevirme oyunu oynuyoruz. Ve çevirelim. Oh, bak. Bir öğretmenin tak teklidini yap. Ya çocuğum, öyle yamuk yamuk ne oturuyorsunuz ya? Allah Allah ya. Vallahi üstüne atacağım sizi, yeter ya. Yeter. Bizimki böyle yapıyor. Diğer soruya geçelim. Döndürelim. Döndürdük. La, telefondan yapmıyorum. Laptop'tan yapıyorum. Yarın villaya gideceğiz. Mi? Gideriz belki. Bir yirmi saniye dans et. yirmi saniye. Ee, tamam. Hemen yapalım. Hemen. Vili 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 vili. Kaç olmuş? Süre geçmiş. Hadi döndürelim. Döndürüyoruz. Baboş baboş. Sandalyenin altından kara geç. Kara geç. Kara geç derken altından kara geç. Saniyeden altından kara geç. Kara geçelim. Oraya beyler, en müsait yer burasıydı. Bu sandalyede yapacağız. Kareden geç demiştik. Bir buradan geçelim. Allah. Ah koyayım. Kilolu olan videocular geçmiş olsun. Buradan da geçelim. Ah. Vili vili. Geçtik. Diğer soruya geçelim. Beyler bu son hmm, dört olacak. Bununla beraber on şınav çek diyor. Çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane çektik.
Şimdi ortadan kaldıralım. Diğer soruya geçelim. Son üç kaldı. Like atmayanları görüyorum. Atmayanlar. Hele sen, sen. Var ya sen, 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 sen. Seni görüyorum. Çabuk like at. Ve abone ol. Bir hayvanın taklidini yap. A, I, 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 A, I. Utanmıyorum. Utanıyorum doğrusu. Utanmıyorum da. Ama utanmıyorum. <laughs> Utanıyorum da. Karışayım ben. Pas yine iyisin. Pas çıktı, yeniden iyi. O yüzden son bir soru. yirmi saniye boyunca tek ayak üstünde gözlerini kapalı bir şekilde dur. Hemen. Ben ama bir sefer sizi şöyle koyayım. Evet, başlayalım mı? Başladık. Çok zor. Ve yirmi saniye doldu. Ee, bu videomuzun da sonuna gelelim. Ee, abone olmayı ve like atmayı yine söyleyeyim, yine yine yine. Hele seni görüyorum. Seni görüyorum. Artık abone olun.